Ah!
Baksana. Şehirli bir adam geldi mi buraya? Gelin gibi giyinen bir kız da var yanında.
Siz de kimsiniz? Saçma sapan konuşma. Çabuk söyle. Neredeler? Ee, şurada. Şu odada.
Ne demek istiyorsun? Gece böyle birbirimize bağlı mı yatacağız? Kusura bakma, ben bunu yapamam.
Onlar yabancı.
Evet. Siz kimsiniz?
Burada bir çift gördünüz mü?
Hayır.
Durun! Beni dinleyin. Yeşil bir elbise giyen ve yanında adam olan bir kızdan mı?
Evet, o kız. Nerede o?
Ben gördüm onları. Biraz önce arabaya binip gittiler.
Fazla uzaklaşmış olamazlar.
Hadi gidelim.
Bu arada neden peşinizdeydiler söylesenize.
Uzun hikaye. Ama şunu bil yeter. Yanlış zamanda yanlış yerdeydik. Ve bizimle hiçbir ilgisi olmayan bir meseleye bulaştık.
Birinin başının belada olduğunu görünce buna sırtımızı dönemezdik. Yardım etmek görevimiz bizim.
Peki, hadi yemek yiyelim.
Siz birbirinizi çok seviyorsunuz. Yemek yerken bile birbirinizin elini bırakmıyorsunuz. <laughs> Değil mi?
Evet Arti, baksana. Birbirlerini çok seviyorlar.
Babama söyleyeyim mi?
Ne oldu Anş? Ne demek istiyorsun sen?
Yemekten önce ellerini yıkamadılar.
<laughs>
Ne? Ne diyorsun sen dayı? Beni Hümeyra ile evlendirmeye nasıl karar verirsin söyler misin? Evlilik çocuk oyuncağı değildir. Şakası olmaz dayı.
Ailemizin şerefi daha önce zaten şaka konusu oldu. Senin yüzünden. O yüzden seni evlendirmekten bahsediyorum. Eğer başka biri olsaydı onun boynunu keserdim. Bu evlilik kesinlikle gerçekleşecek. Hem de en kısa zamanda.
Düşünüyordum da Nikat'ın evlilik öncesi adetleri başladı. Neden Ayan'la Hümeyra'nın evlilik hazırlıklarına başlamıyoruz? Onları nişanlarız. Sonra da en kısa sürede evlendiririz.
Neler yaşadığını tahmin edebiliyorum, merak etme. Kendimden çok senin için üzülüyorum Hümeyra, İnan bana. Ama bize yapılan ithamların yanlış olduğunu ispatlamak zorundayız Hümeyra. Çünkü ikimiz de aramızda öyle bir şeyin olmadığını biliyoruz. Bunu kanıtlamamıza yardım edecek bir fikrin var mı?
Sen sadece sessizce sana ne diyorsam onu yap. Bunu yapmazsan Hümeyra ölümü göresin.
Tamam. Madem adımızı bu iğrenç suçlamadan asla temizleyemeyeceğiz, o zaman en azından aileye kararımızı açıklayabiliriz. Ben herkese söylerim Hümeyra. Arkadaşlığımızı yanlış anlıyorlar. Biz birbirimizle evlenmek istemiyoruz. Hümeyra, onlara verdikleri karar yüzünden hayatlarımızı feda edemeyeceğimizi söyleyeceğim. Rızamız dışındaki bir evliliği bize kabul ettiremezler. Buna hakları yok. Birbirimizi hiç sevmiyorken nasıl evlenebiliriz? Öyle değil mi?
Araba gelmiş olmalı. Bir an önce çıkmalıyız.
Gidip herkese gerçeği söylemek mi istiyorsun? Yani gidip herkese Ayan'ın hiçbir şey yapmadığını mı söylemek istiyorsun? Delirdin mi sen Hümeyra?
Anne lütfen böyle yapma. Ayan benimle evlenmek istemiyorken zorlamanın manası ne anneciğim lütfen. Sonuçta bu zorlama evlilikle kim mutlu olacak anne?
Sen mutlu olacaksın. Sen hep Ayan'la evlenmek istemedin mi kızım?
Anne, Ayhan'la evlenmek istedim evet. Çünkü o da bunu istiyor sandım. Ama biliyorum ki Ayhan benimle evlenmek istemiyor anneciğim. Ne olursun yalvarırım. Bizi buna zorlama. Ayhan'ın mutsuz bir hayat yaşamasına asla dayanamam.
Kes sesini. Böyle duygusal laflar hayatta bir işe yaramaz Hümeyra. Bütün bu olanlar senin iyiliğin için kızım. O kadar. Ve dikkat et. Dikkat et, birine tek kelime edersen eğer... Biliyorsun değil mi, bunu yaparsan kendime ben ne yaparım? Yarın sizi nişanlayacağız. Mutlu ol kızım. Allah'ın izniyle sana dünyanın en güzel elmas yüzüğünü aldım. Hı?
Daha ne kadar susacaksın? Gözlerinin önünde Ayan bir kumpasa kurban gidiyor Raşit. Bunlar hep Raziye'nin oyunları. Bu evliliği zorla kabul ettirmeye çalışıyor.
Anne, neden böyle düşünüyorsun? Kimsenin onları zorladığı yok. Onlar, onlar birbirini seviyor. Sonuçta bu evliliği gerçekleştireceğiz.
Raşit, Ayan'ın yüzünü görmedin mi? Evlilikten haberi olunca. Raşit, sana söylüyorum. Onlar sadece birer iyi arkadaş. Fazlası değil Raşit.
Anne, aralarında geçen şey, inan arkadaşlığın çok ilerisine gidiyor.
Raşit, gerçekten bir şey olduğunu mu düşünüyorsun? Çocukların doğru söylediğine inanmıyor musun? Raşit, öz evladına, oğluna güvenmiyor musun yoksa? Ne yapıyorsun sen Raşit? Şu an Ayan'ın sana ihtiyacı var. Hayatının mahvolmasına izin verme.
Bak anne, karar verildi. Karar verildi, artık tartışmanın hiçbir faydası yok.
Hayır Raşit, bu konuyu böyle kapatmana izin vermeyeceğim. Ben senin Gafur Ahmet Sıddıki'den aslında neden korktuğunu biliyorum. Neden ona boyun eğdiğini de biliyorum. Çünkü sen onun iyiliklerine muhtaçsın. Raşit, neden anlamıyorsun? O sana bir şey verdiyse bir şeyleri de senden aldı. Onun işini çok ama çok ilerlettin. Bunu o bile hayal edemezdi.
Anne, benim öyle bir şey... Ben...
E, o zaman sorun ne? Benden ne saklıyorsun? Neden onların önünde konuşmuyorsun? Söylesene Raşit. Söylesene.
Anne, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Odamda biraz dinleneceğim.
Raşit, beni bir dinle lütfen. Raşit. Raşit, beni dinle Raşit. Raşit. Raşit'in benden sakladığı bir şey var. Yoksa Raşit kolay kolay susacak biri değildir. Oğlumu ve torunumu Raziye'nin kumpasından kurtarmam gerekiyor. Bunu yapmak zorundayım.
Bayhan, çok korkuyorum. Ne yapacağız Bayhan?
Ah, Bayhan, lütfen biraz bekle. Lütfen koşamıyorum.
Ana yol yakında olmalı.
Hayır, Bayhan lütfen biraz soluklanmama izin ver.
Duramayız.
Yoruldum, susadım. Bu arada Bayhan, çok sağlam bir dövüş yaptık, öyle değil mi? Söylemiştim sana. Dövüş sanatları eğitimine yıllarımı verdim ben. Filmlerden öğrenerek çalıştım. O ayrı mevzu tabii. Araba kullanmayı bilgisayardan öğrendim. Hiçbir durumda korkmam ben. Düşmanın...
Biliyorum. Siz köy konseyinin serserilerinden kaçıyorsunuz. Köyün bütün giriş çıkışlarını kapattılar. Buradan kaçmanızın tek yolu size rehberlik edecek birinin olması.
Peki kim rehberlik edecek?
Ben.
Bu iyiliğin sebebini öğrenebilir miyim?
Köy konseyinde çok eski bir düşmanım var. Bana güvenebilirsiniz. Hadi benimle gelin.
Bayhan, bana kalırsa ona güvenmemeliyiz.
Başka çaremiz yok.
Acele edin. Beni takip edin.
Hadi.
Babası oğluna destek olmazken başkalarından nasıl bir şey umarım Nikat? Babam sessiz kalırken benim konuşmam gerekmez mi?
Hümeyra ile gerçekten evlenmek istemiyor musun abi?
Biliyorsun Nikat, bütün ömrümü sevmediğim biriyle geçiremem. Buna imkan yok. Hem ailedekiler de beni hiç işlemediğim bir suç için cezalandırıyorlar.
Yoksa sen de diğerleri gibi mi düşünüyorsun? Hümeyra ile benim evlenmemiz gerektiğini mi?
Hayır abi. Sana tamamen güveniyorum. Sadece anlamaya çalıştığım Hümeyra ile evlenmek neden sana ceza gibi geliyor? Ben her zaman Hümeyra ile senin birbirinizi sevdiğini düşünürdüm.
Birbirimizi seviyoruz Nikat ama birbirimize aşık değiliz.
Abi, emin misin? Çünkü bence Hümeyra...
Ben Hümeyra ile konuştum. Dün gece ona evlenmeyi reddedeceğimizi söyledim. O da kabul etti. Bu evlilik asla gerçekleşmeyecek. Hiçbir zaman Nikat, hiçbir zaman. Biz evlenmeyeceğiz, bu kadar.
Abi! Ailemizde böyle bir kaosun olacağı aklıma bile gelmezdi.
Burası güvenli. Siz burada kalın. Ben gidişinizi ayarlayayım.
Teşekkür ederim.
Ama unutmayın. Buradan ayrılmayın. Susamışsınızdır. Su için.
Ben acıktım da.
Şimdilik suyla idare edin. Dönüş yolunda yiyecek bir şeyler ayarlarım.
Teşekkür ederim.
Yani diyorum ki sonra içeceğim.
O zaman söylemeliydin Bayhan. Senin sorunun da bu. Hep böyle yapıyorsun.
İyi ki kimin ne yaptığından bahsetmiyoruz. Bana sürekli ne yaptığını hatırlatıp durma.
Hala bütün bunlara inanamıyorum. Nasıl bir yer burası böyle? Bütün bunlar bu ülkede hala nasıl oluyor? Meryem'i evlenmeye zorluyorlardı. Allah'tan kaçabildi. Umarım güvenli bir yere gidebilmiştir. Bayhan, sence de Meryem'i bulmamız gerekmez mi?
Önce şuradan bir gidelim de sonra sen herkesi ararsın. Bütün o istediğin kaybolan kişileri bulursun. Ne istersen onu yap. Ama lütfen beni karıştırma.
Bayhan, keşke Meryem neden kaçtı bilseydin. O zaman böyle tepki vermezdin. Beni dinlemiyorsun hiç. En azından Meryem'in kaçmasına neden izin verdin bir dinle.
Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Çünkü senin salaklığın yüzünden bir sürü kişinin hayatı tehlikede.
Ama bunu nereden bilebilirdim? Meryem'i çok zorluyorlardı. Kimseyi tehlikeye atma niyetinde değilim. Onu zorluyorlardı. Sessiz mi kalsaydım yani?
Ne zannediyorsun? Onu kurtardığını mı? Onun hayatıyla birlikte bizim hayatımızı da tehlikeye attın. Çok zeki olduğunu sanıyorsun. Ama gerçek şu ki sen dünyanın en aptal kızısın. Herkesin hayatına düşünmeden burnunu sokuyorsun. Sana nasıl katlandığımı bir ben bilirim. Keşke annem enişteni hiç tanımasaydı. Keşke bizimle yaşamasaydı. Hayatımdan çıkıp gideceğin gün ne zaman gelecek Allah bilir. O adam ne zaman gelecek bilmiyorum. Nerede olduğumuzu bile bilmiyorum.
Indara'nın yakınındaki Mangalpur köyünde toplumun korkunç bir gerçeğine şahit olduk. Aşık bir çift kayıp. Öldürüldüklerinden şüphe ediliyor.
Kesinlikle haklıydın. Bu adama güvenmemeliyiz.
Zoya. Zoya iyi misin? Aç gözlerini. Buradan gitmemiz lazım. Hadi.
Yakalayın!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.